Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Turkcell'de fatura kesim tarihi değiştirme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Ana menüde en alt kısımda bulunan işlem merkezi seçeneğindeki faturaların altında yer alan fatura ayarlarım bölümüne tıklayın. Fatura ayarlarım bölümüne tıkladığınız zaman açılan sayfayı aşağı doğru kaydırdığınızda fatura kesim tarihi başlığı altına faturalarınızın kesilmesini istediğiniz tarih aralığını rahatlıkla Turkcell'de değiştirebilirsiniz. Turkcell müşteri hizmetleri üzerinden de 532 arayarak da fatura kesim tarihinizi değiştirebilirsiniz. Fatura kesim tarihinizi değiştirdiğiniz takdirde rahatlıkla istediğiniz tarihte ödemenizi bu şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Yine bu işlemi Turkcell Dijital Operatör uygulaması üstünden de yapabilirsiniz. Fatura ayarlarım kısmına geliyorsunuz. Fatura kesim tarihi bölümüne geldiğinizde fatura kesim tarihinizi her ayın 10'u, 20'si, 25'i olacak şekilde değiştirebilirsiniz. Tabii ki bu tarihler değişiklik gösterebilir. Detaylı bilgi için 532 Turkcell müşteri hizmetlerinde arayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.